Denizler mürekkep, ağaçlar kalem ve melekler yazıcı olsalar, bu salevatın sevabını yazamazlar. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin fil evveline vel ahirine ve fil meleil âlâ ila yevmiddin. Allah'ım, öncekiler ve sonrakiler arasında Mele-i E'ala'da, en yüksek melek topluluğunda, kıyamet gününe kadar Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve aline salat eyle. Zamanı sayısı herhangi bir zaman sayı yok. En az bir kere. Faziletleri Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tan rivayetle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir denizler mürekkep, ağaçlar kalem, melekler de yazıcı olsaydı, mürekkepler tükenir, kalemler kırılır, yine de bu salatın sevabına ulaşamazdı. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala âli Muhammedin fil evveline vel ahirine ve fil meleil âlâ ila yevmiddin.